1680'li yıllarda Fransa'daki bir mahkum hakkında oldukça gizemli ve alışılmışın dışında söylentiler ortaya çıktı. Söylentilere göre Fransa Kralı 14. Louis tarafından hapse atılan bu gizemli adam özel bir hücrede kalıyordu. Üstelik yüzünü kimse görmesin diye demir bir maskeyle kapatılmıştı. Mahkumla konuşmak yasak olduğu için hiçbir kimse onunla ne iletişime geçmiş ne de temas kurabilmişti. Esrarengiz mahkum 1703 yılında soğuk bir kış gecesinde hayata sessizce gözlerini yummuştur. Askerlerin ona dokunması ve bakması yasak olduğu için kralın bizzat kendi sarayından gönderdiği bir adam onu almış ve hiç kimsenin bilmediği bir yerde ortadan kaldırmıştır. Bununla beraber demir maskeli adamın hiçbir iz bırakmamasını isteyen 14. Louis, onun kaldığı hücrenin duvarlarını titizlikle kazıtmış ve boyatmıştır. Hatta bununla kalmayan Kral Louis, kutsal sular ve tılsımlar ile hücrenin duvarlarını yıkayıp kutsamıştır. 34 yıl boyunca bir maskeyle yaşayan ve gün yüzü göremeyen bu adamın kim olduğu ve neden Fransa'nın en önemli mahkumu olduğu bilinmiyordu. Ancak bazı söylentilere ve dedikodulara göre bu adamın evlilik dışı olan oğlu olduğu ve yüzü krala çok benzediği için yüzünün demir bir maskeyle kapatıldığı. Bir diğer söylentiye göre demir maskeli adamın aslında kralın kendisi olduğu, yani kralın yerine geçen birinin onu demir bir maskeyle hapsettiği ve kimliğini gizlediği. Bir başka söylentiye göre ise bu mahkumun kralın ikiz kardeşi olduğu, tıpatıp krala benzediği için ondan uzak tutulduğu iddia edilmiştir. Sonuç olarak bu adamın kim olduğu, 34 yıl boyunca neden bir hücrede tutulduğu ve öldüğünde kimsenin onu görmesine neden izin verilmediğine dair komplo teorileri ve dedikodulardan başka hiçbir şey günümüze ulaşmamıştır.
Kimsenin tanımadığı ama hikayesi günümüze kadar ulaşan bu adam, Fransa tarihi için ne kadar önemli ve gizemli olduğunu kanıtlıyor. Belki tarihte bu gibi olayların oluşu ve çözülmemiş hikayelerin varlığı, biz insanoğlunun merakını daha da fazla cezbediyor. Kanalıma abone olmayı ve destek için takip etmeyi unutmayın.